Gibi doğrarım lan diyor ayı. Balta o biçim keskin. Ayı çıkıyor bunların önüne.
Hmm.
Ee.
Ayı çıkıyor bunların önüne. Ayı bir tanesi baltaya bir vuruyor, sırtına saplanıyor. Bir daha çekemiyor baltayı. Ayı ne yapıyor biliyor musun bunları? Ayı bunları dövmüş. Lan taşına mı dövdün babam? Karabük'te hastane.
Ya onun tokadı taş gibi diyor ya sen bunu.
Karabük'te hastanede böyleydi abi. İkisi de böyle. İkisi de böyleydi abi. Karlar, ayaklar sarılı.
Ayının, ayının sırtına baltayı mı saplamış?
Ayıya vuruyor. Ayıya üçü var ya.
He.
Bir, bir vuruyor baltayı sırtına saplanıyor. Bir daha çekemiyor.
Allah Allah.
Karabük'te hastanede böylelerdi. Kafalar sarılı, kollar sarılı, bacaklar sarılı. La dedim. La ayı bunu taşla mı dövmüş la? Üçünü abi ya.
Abi sene kaçıydı bilmiyorum ama elli, elli, elli yedileri falan zamanı bu aylardayız. Yok ilk aylardayız. altıncı yedinci aylardayız. Köpüşler arayan geze geze ormanda Tonguralga'yı hiç gördün mü, gittin mi?
Ben Tonguralga'yı bilmem. Belki yerini bilirim de.
Kızılyerin başında bir düzlük var ya, onun üstünde ormanın en sık yerinde dere, un aşağı dere akar.
Ha. Tamam gittim. Gittim.
Büyük bir kaya, bir ev kadar vardı böyle, senin ev kadar var kaya.
Gittim gittim oraya gittim.
Daha büyük yani. Kayanın arkasında böyle çukur var. Domuz yatmış çukura. Ulan canlı mı, ölü mü? Baltayla ormanın içinde tek başına bir adamım. Ölü mü, canlı mı yaklaştım yaklaştım. Hiç kımıldamıyor. Şöyle götüne bir vurdum gene. Dediler ki ne? Ayının dedi, şey, domuzun dedi yelisi varmış da çok para ediyormuş o zaman. Aklımda bir o var. Erkekle, çakmakla falan boynu domuz boğuyorlar. Dört beş köpek var. Köpekle eğitilmiş. Şimdi birisi gidiyor. Köpeği seyrederek iki tanesi öyle alışkın.
Hı hı.
Domuzun en aksisinin kulağından tutuyor, şu yanına hoplayıveriyor. Domuzun ağzı bu yana doğru böyle kalıyor, ağzı bu yukarıda. Köpek asılıyor kulağı böyle koparacak gibi. Arkasından da biri geliyor, arka bacağını kesiyor domuzun.
Ee,
Bir bacağını kesti mi koyuyor anasını satayım. O da koyuyor. Hadi git lan. Onun maka avcıda vuruyor gayrı. Kaçamıyor domuz bir bacağıyla.
e, kestikten sonra kaçamaz ki.
Kırıyor bacağını. Öteki iki üç tane domuzu birden böyle yakalasa o zaman domuz azaldıydı bunlardan. Öyle o domuz bundan aklımda ben de şöyle geldim. Yaklaştım yaklaştım. <laughs> Balta öyle kesken ki abi. Domuz sırımsamış meğer. Anasını satayım güzel şöyle o an bir vurdum. Boynunu koparacakmış gibi. Balta benim fırladı gitti kabak baltanın aşağı. <laughs> Kayanın üstüne. Anam ölü domuzdan bir korktum abi şimdi ben. Domuz mu aldı elimden, ne aldı baltayı? Ben, balta da iyi, sapı da iyi. Ben balta gitti kabak baltanın aşağı. Ananı satayım. Ay, kayanın üstüne aşağı gitti oğlum ya, baltayı aldı elimden.
Celil, Celil bu orada görüyor ayıyı. Bir de balık tutmaya giderken ayıyı görüyor.
Bu oturuyor anasını satayım ayıyı görünce. Korktum, korktum abi dedi. Ayı beni görmedi. Kokunu duymuştur ha dedim. Vallahi duydu mu duymadı bilmiyorum.
Rüzgar ters eserse duymuyor.
O, içimden dedim ki usulca koca olan git daha buradan git daha.
<laughs>
<laughs> Ayı dedi gitti.
Duymuş demek ki iç sesini.
Ayı, ayı dedi gitti.
<laughs>
Ayı dedi gitti. Ben dedi usulca oradan kirişi yağladım.
He.
Burada dedi mantara gittim. Ya mantara gittim dedi. Mantar alacağım. Baktım ayı hemen dedi oturdum anasını satayım yere. Ayı dedi orada dedi bir şeyler yiyor dedi. Ben neyse çıkarmıyorum. Mantara yukarı gideceğim dedi. Yukarıda mantar var dedi. Alacağım onları ama
Ayı var.
ayı var. Hiç dedi yedi yedi dedi usulca şöyle dedi ilerledi. Ben geri geriye oradan dedi tabanları yağladım geldim buraya. Ya dedim sen balığa falan gidiyorsun. Ayı görmüyor musun oğlum? Pincakla ne olmuş biliyor musun?
Olmuş.
Pincağın çobanı ayı malların içine yok.
Ayı, ayıyı boğmuş.
Ayı boğar mı?
<laughs> Ne bileyim ben.
Ayı malların içine girmiş.
Ha.
İneğin bir tanesini boğmuş.
Ya.
Bir tanesini daha boğmuş. Üç ineği öldürmüş.
Hiç, o, hiç öyle bir şey duymadım ha.
Üç ineği öldürmüş. Öldürmüş. Köpekle de köpekle salmıyormuş. Köpekle geriden <laughs> uzaktan al al al. <laughs>
Köpek ne derler ayına lan?
Korkudan. Üç tane de köpek varmış abi. Köpekle de gidememiş. Bu sene bu sene ya. Bacanağına sonra bir iyi biliyor.
Bak.
Onlar daha çok nerede yaşıyor ayılar? Hangi bölgede?
Ormanın ormanın içinde bir yerler.
Ayı nerede demiş. Bak Pıncağın çoban ayı nerede demiş. Demiş ki Mevlüt'e. Sizin o demiş bir kayalık var demiş. O kayada demiş ini.
Evet.
He.
İnini siktir et de ona ini aramaya zaten yavrulamazsa. Şimdi iki bin on altıda dinle bak doğrudur.
Üç tane yavrusu varmış yanında.
iki bin on altıda arabayı erenlerin üstüne koydum. Hortumu omzuma aldım. Tarlaya geçtim. Yukarı hortum döşeyeceğim. Hortum uzun ama hortum yerde asılıyan böyle. Erenlerde arabaya asıttım, hortumu açtım. Ben yerinde doğrulttum. Hortum uzadı, hortum illa halka oluyor ya. Kalın hortum. Hortumu uzatmak için de ben bir ucu aşağı evin önünde hortum yüz metre. Hortumu asılayan asılarak gidiyen ayı yeni sıçmış yolun içine hem de. Leylek'in tarlasına. Eski orada tarla orman şimdi.
Hmm.
Ay yeni sıçmış, sinekler konmuş, bok tutuyor aşağı yukarı. Cebimde kirbit var, cebimde şey var, çıra var. Ayıyı görerse hemen olduğum yere ateş yakacağım. <laughs> Daha yansa bile ben alakadar etmem.
Çünkü ayı beni yer. Abi az daha yukarıda mı, az daha yukarıda mı, az daha yukarıda mı? Ben ta yukarı çıkarım. Beybugan'da çıktım. Beybugan'da çıkınca suyu on aracın içinde elime kazma korkuyorum. Anasını satayım oraya bir ateş yaktım. Tam şeyin yapına yaktım ama bu suyun yanına yaptım böyle kazma kadacım yere. Görse ateşe gelemez. Ayı. Bir tek ateşten korkar. Başka hiçbir şeyden korkmaz. Senden benden korkmaz. Görmedim. Ayı git nereye gitti bilmiyorum. Boku tutuyor aşağıdan yukarı. Acı almaymış ilkbahar oğlum. Nereden buldun da yedin?
Geçen sene, geçen sene pazarcıyla beraber Kızılcık'a gidiyoruz.
Kıçından çıkmış kızılcık çekirdeği dahi bulmuş ilkbahar.
Kız, Kızılcık'a çıkıyorum.
Nereden buldun bilmiyorum.
Piknik alanının altında düzlük ne diyorsunuz oraya?
He, Kayabaşı.
Yok ya.
Kanlı Doruk.
Piknik alanının altındaki çukura ne diyorsunuz?
Tereyağıyla.
Ha? Oraya gittik. Ağlatma ağlat dedim la doğru.
Yukarı hele ha. Bekar gittik ya seninle.
Ha, ağlatma ağlatma dedim. Arabayı yola bıraktım. Bıraktım yürüyerek indik. Ya indim ağlatın yanına vardım. Ağlat burada. Adam buraya pislemiş. Bebek gibi anasını satayım yeni yapmış.
Yok o namussuz ayı tam aşağı kapıdan buraya kadar pislemiş.
Bak yeni yapmış.
Aşağı yukarı.
Dinle, yeni yapmış. Yemiş.
Hiç durmamış.
Yemiş yemiş insan gibi yeni yapmış. Dedim bak. Dedi ki ayı dedi yeni yapmış dedi. Ayı buralarda.
Kim dedi onu?
Pazarcı. Dedim abi aşağı dedim şuradan çukura inelim. Orada dedim kızılcıklar var onları alalım. Dedi yok ya kızılcık yok dedi gel geri dönelim. <laughs> Çaya doğru döneceğiz ya.
Kim dedi ya anlayamadım ulan.
Pazarcı var ya buraya geldi benim.
Ha Karabük'teki.
Ha.
Tamam öyle de.
Onun hanımı da var benim hanım da var.
Adam korktu değil mi? Don, don ne edecek?
Dört, dört kişiyiz.
Ayı görse bitti işi.
Dört kişiyiz. Dört kişiyiz. Neyse geldik ağlatlar indirdik oradan. Daha aşağı inmedik. Ben bağırıyorum ama.
Ha.
Ben, ben tabii ben bağırıyorum.
Ha, ayıyla kaçsın insan ormana basıyorsun cayırtıyı.
Tabii bağırıyorum, düdük çalıyorum. Abi
Bir benglerse sinirlense sese geliyor bazı ha.
gerisi artık şansımıza baktığımıza.
Evet. Ağaca çıksan o namussuz senden iyi çıkıyor.
Aa,
Kaçacak.
ya ayı nereye çıktı ya? Kavağa çıkabilir mi ya?
Çıkar.
Abi baktım kavağa doğru çıkıyor la ayı.
Çıkar abi çıkar. Ay, abi cırmıkları var.
Kavağa çıkar mı la?
Seninkinden iyi onun işisi.
Ben çıkamam kavağa ya.
Ya o çıkar oğlum ya.
Balık bile çıkıyor kavağa. Sen ne diyorsun yani?
Ne?
Ya.
Balık kavağa çıkınca diyorlar ya.
Balık çıkar, balık çıkar.
Balık.
<laughs> Atasözü var ya.
Abi abandı, televizyonda gördüm. Abandı böyle kavağa böyle tırmana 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 çıktı ya.
Hasan Keyf var ya. Ben de orada kavağın tepesinde gördüm balığı. Kavak batmış. Deniz balık tabii.